Merhaba, günlerdir savaşı izliyoruz. Ruslar Ukrayna'yı işgal etti biliyorsunuz. Kadınlar, yaşlılar, çocuklar ellerinde valizleri nereye gittiklerini bilmeden çoğu zaman Ukrayna'yı terk ediyorlar. Ve bu tabloyu üzülerek izliyoruz hepimiz, değil mi? Romanımızın adı Boyalı Kuş, yazan Jerzy Kosiński. İşte bu romanın konusu da o kadar benziyor ki bu yaşananlara. İkinci Dünya Savaşı'nda geçiyor roman. Yazarımız henüz altı yaşında Polonya'da yaşıyor. Musevi bir aile çocuklarını canından endişe ettikleri için yazarı bir köye gönderiyorlar. Bir kadının yanına veriyorlar. Çocuklarının orada güvende olacağına inanıyorlar. Ancak kadın bir süre sonra ölüyor ve küçük, kara kaşlı, kara gözlü çocuk bir köylünün yanından diğer köylünün yanına savaş süresince karın tokluğuna çalıştırılarak, pek çok işler yaptırılarak yaşamak zorunda kalıyor. Çoğu zaman da dışlanıyor. Romanı kendiniz tabii ki okuyup değerlendireceksiniz. Ancak benim anlatmak istediğim şu. Bir insanın dili, dini, ırkı ne olursa olsun herkesin yaşama hakkı var. Bunu hiç unutmayalım. İyi okumalar diliyorum.